My enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'ye yeni gelen vahşi sezon güncellemesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar hadi yine iyisiniz. Video cuma gününe denk gelecek. Ben perşembe günü çekiyorum videoyu. Alacağınız kolanızı, çekirdeğinizi izleyeceğiniz videoyu. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hype'layabiliyorsanız da hype'larsanız çok mutlu olurum. Çünkü videonun öne çıkmasını sağlıyor. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse konumuza geçelim. Arkadaşlar giriş ekranı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence bu sefer biraz sade olmuş. Sade bir çalışma üzerine gitmişler. Normalde giriş ekranlarını ben çok beğenirim ama buna on üzerinden puanım altı olsun arkadaşlar. altıya hak ediyor. Şimdi hemen girelim bakalım oyuna neler gelmiş. Hep beraber test edeceğiz. Her şeyi alacağız A'dan Z'ye, sizlere de göstereceğim. Oyunumuz bir açılsın arkadaşlar. Evet oyundayız arkadaşlar. Ben hemen bir özel dünya açayım. Özel dünyada daha rahat bir şekilde hep beraber inceleriz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ilk girdiğimde ne görüyorum? Böyle sadece orman. Bu ne? Bu niye alıyor? Lan niye alıyor? Gel. Küçük küçük. Heh. Bunu da galiba buraya götüreceğiz. Yine bir etkinlik var. Bunları buraya götürünce bize pet mi verecek? Ne yapacak? Tamam hep beraber bunları da götürelim arkadaşlar. Biri daha sanki orada alıyordu. Nerede la? Biri daha alıyordu la. Bunu çalabiliyoruz. <laughs> Reis petini versene, götüreceğim, görev var ya. Aha ağlıyor. Gel buraya. Bunu hemen götürelim. Aa, biri daha alıyor ileride burada. Bunu da götürdük. Böyle beşi yaptık. Bakalım ne verecek bize? beş elmas verdi. Siz de bunları tamamlayıp beş elmasınızı alabilirsiniz. Her neyse şimdi dünyayı inceleyeceğim biraz. Dediğim gibi arkadaşlar biraz orman havası vermeye çalışmışlar. Aslında güzel olmuş. Yukarıda goril var. Ee, burada kamp falan var. Böyle yatabiliyorsunuz. Evet. Burada değişmedi zaten. Pizzacı bura. Burada pizzacı var mıydı bilmiyorum ki. <clears throat> Ondan sonra ağaçlar falan değişmiş. Robot değişmiş. Zaten hep burası değişiyor sürekli. Aa burayı çok güzel yapmışlar. Burada toplu bir şekilde yatabiliyoruz. Bakayım be. He, güzel yapmışlar. Ondan sonra Petran gelmiş. Petran'ı niye buraya koymuşlar bilmiyorum. Sürekli buradaki oyunlar değişiyor arkadaşlar. Astra As Astrala. Aslında buranın yeri Monster Lab arkadaşlar. Ondan sonra aha alışveriş merkezi. Evet arkadaşlar alışveriş merkezi de geldi. Ne düşünüyorsunuz? Hemen girelim. Bakalım alışveriş merkezinde ne var? Ben de bilmiyorum. İlk defa gireceğim. Oh. Collapse. Burada kombin satın alabiliyoruz galiba direkt, değil mi? Bura pet shop direkt. Aynen bunlar bende olduğu için büyük ihtimal gözükmüyor ama siz buradan gelip satın alabilirsiniz. Bura kombin satın alma yeri. Burada galiba yeni gelen paketin satın alma yeri. Burada dekor var. Ev eşyaları.
Güzel olmuş ha burada. Yakında var. Yakında. Oo, parti. Burada dans ediyoruz. Güzel yapmışlar. Bura ne? Fashion Fun. Burada galiba kombin yeri. Arkadaşlar diyorum ki Pet Mania. Burası da pet satın alma yeri. Kollapse'e baktık. Hemen yukarı bakalım. Quick Market var. Alışveriş merkezi direkt. P K X'te burger var. Aa, bildiğiniz alışveriş merkezi. Pizzacıyı kapatıp buraya pizzacı açmışlar. Güzel. Stay Salon. Oo, o bayağı iyi olmuş bura. Book Bus. Kitap salonu mu öyle bir şey? Kütüphane mi direkt? Arkadaşlar diyorum ki madem böyle bir yer açmışlar, kısaca bir örnek vereceğim. Mesela Quick Market, e, alışveriş merkezi mesela, diyelim ki bu markette böyle şuraya geldiğimizde beş kişilik bir yer çıksa, tamam mı? Bu beş kişilik yere tıkladığımızda burada çalışan olarak çalışabilsek mesela, bizi bu kasa yerine atsalar. Biz de gelip buradan atıyorum alışverişimizi yaptığımızda, tamam mı? Gelip buraya para ödesek. Daha güzel olmaz mıydı? Bir de yeni hesap biliyorum. Yeni hesap açıp para aktarma olayları olacak. Ama yeni hesap açanlara böyle yüz elmas veya yüz altın verseler dahi yeter arkadaşlar. Hatta yüz elmas da çok. on tane hesap açınca bin yapıyor. beş versinler mesela atıyorum. Anladınız mı? Sonra gelip buradan para aktarma olsaydı mesela, bize fatura kesseydi, aldığımız ne bileyim elmadır, armuttur, buradan cipstir falan. Buradan para aktarmayla verebilseydik, bize fatura falan kesseydiler çok güzel olabilirmiş. Mesela pizzacı da aynı mantık. Güzel olur. Ya sosyallik dönerdi burada. Yani telefonla benim dediğim mantıkta da şey olması lazım. Telefonda mesela arkadaşlar kısmına girince burada arama işareti olacaktı. Tam mı? Böyle aradığımızda sesli konuşma özelliği falan olacaktı. Ne bileyim buradan istediğimiz şeyleri yazabilecektik ama çok güvenlik lazım yani, ne bileyim çok küfür edenler falan olur. Ama onları da bir zahmet yapsınlar, koskoca oynanan oyunlardan birisi arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz alışveriş merkezi hakkında? Bence on üzerinden on ama dediğim sistem gelirse on üzerinden bin veririm ben arkadaşlar. Hemen şimdi bu neyi, bakma bu.
Bu bak galiba. Evet. Şimdi hemen gidelim şuradan yeni gelen paketleri alalım. Dünyayı da böyle yapmışlar bu. Bu kim? Öne çıkanı Sophie Gamer. Sen benim dünyamda ne işin var? He doğru, hype şeyi yarışması <laughs> vardı. Pardon arkadaşlar. Bu arada bu da güzel olmuş. Ne yalan söyleyeyim. Kim kazandı, ne kazandınız mı siz, size para verdiler mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Her neyse biz konumuza dönelim. Şimdi ne oldu, ben niye buraya geldim? Hemen tekrardan özel dünya açacağım. Evet. Özel dünyamızı açtık. Şimdi dediğim gibi bütün paketleri alıp test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş. Buradan kutu açarak paket almak istemiyorsanız, şansınıza güveniyorsanız çıkarabilirsiniz. Hep beraber deneyelim bakalım bize çıkacak mı? O saçı çıktı. Şanslıyım demek ki arkadaşlar. Bakalım ikiye ne çıkacak. iki bin beş yüz altın. üç elmas. Hemen şunları da çevirelim. Sonra paketleri satın alalım arkadaşlar. Aranızdan bir kişiye çekilişte rakun vereceğim, şaka. Bu rakundan sıkıldım ya. beş yüz tane petim varsa dört yüz elli tanesi rakundur. Ha Şahin. ellisi de Şahin. Her neyse vahşi içgüdü zırhı varmış. Hemen bunu alalım direkt. Ondan sonra arkadaşlar ne varmış? Vahşi Doğa Savunucular paketi varmış. Oradan hemen ben bütün paketleri alıp geliyorum arkadaşlar sizler için. Şimdi arkadaşlar paketleri aldık. İlk öncelikle hazırsanız sizlere kombini göstereceğim. Kombinlerde neler varmış hemen hep beraber bakalım. İlk kombinimiz bu arkadaşlar. Galiba eldiveni çıkarmam lazım. Yüzde şöyle yapayım. Bu yüz gelmiyor paketle beraber. Haberiniz olsun. Bu ne lan? Bakayım nerede benim sürekli kullandığım yüzüm bu. İlk kombinimiz bu şekilde arkadaşlar. on üzerinden puanım altı. Dediğim gibi bu sezonki güncelleme. Hemen yerine bakalım. Kız için mesela yüz koyalım. Hangisi gidebilir buna? Mavi yüz gidebilir. Buna da puanım on üzerinden altı. Şimdi arkadaşlar o zaman zırhı deneyelim bakalım zırhta ne varmış. Ama saçı niye kız saçı kaldı ki? Şimdi değiştirelim saçımızı.
Benim sürekli kullandığım saçım nerede? Burada. Aa, yüzümde kız kaldı bir saniye. Böyle değiştireyim ben hemen. Kombini göstereyim, şöyle sağa sola bakıyor. Hızı var mı? Yürüyüşü niye böyle ya? Yürüyüşü beğenmedim. Buradan değiştiremiyoruz mu? Değiştiremiyoruz maalesef. Yürüyüşü böyle. Bu ne? Zırhın gücünü ben anlayamadım arkadaşlar. Acaba milletin üzerinde bu zırhın gücünü kullanabiliyor muyuz? Zırhın gücü sadece yere vuruyor ve hızlanıyor mu? Tamam da şimdi bir şey göstereceğim. Direkt alıp şunu buraya koymuşlar. Şunun sarısız halini koymuşlar, baksanıza. Şimdi gidip birinin üstünde bunu test edeceğim. Bakayım çalışacak mı? Mesela Good Old Times'a gidelim. Şimdi dünyaya geldim. Birinin üstünde test edeceğim. Bunda zırhlar kapalıymış. Sende zırh kapalı mıymış? Sende de kapalıymış. Niye herkes zırhın özelliğini kapatıyor? Burada kimse var mı? Senin zırhın şeyin kapalı değildir. Gel buraya. Onu da hızlandırdım. Galiba herkesi hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü güncellememiz bu şekildeydi. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi benim bütün kombinlere, zırha da puanım on üzerinden altı. Yani bütün gelen her şeye puanım on üzerinden altı bu güncellemeye. Siz kaç veriyorsunuz yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Videoyu hype'larsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.